Ne yapıyorsun, düşeceksin?
Hayat
Düşeceksin. Atlama dedim sana. Bak. Yapma kız. Şimdi düşeceksin ama şimdi. Ay düştü düştü. Ay çok düştü. Düşüyor. Kalk kız ayağa. Ay düştü. Gidiyor gidiyor. Gidiyor. Şimdi pat olacaksın. Şimdi pat olacaksın. Hadi kalk. Çocuk gidiyor. Atlama sakın. Sakın atlama.
Tamam ama gidemiyorum.
Çocuk öyle kaldı. Kaldı çocuk.
Ama şimdi
Düşüyor. Düşüyor. Ve düşmedi ya. Gidiyor. Ay düştü. Aa, Deniz kayboldu. Ay buradaymış ya. Düşüyor düşüyor. Gidiyor gidiyor. Aha gene gitti. Deniz kayboldu.
buradayım.
Oo. Şimdi düşüyor. Düşüyor. Ve düştü. Deniz kayboldu.